Arkadaşlar merhaba. 500 TL'ye kadar kazanabileceğiniz bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Bu kampanyayı çoğunuz biliyorsunuzdur. Belki bilmeyenler için paylaştım ben bunu. Şimdi uygulamamız Poca. Hemen size linki de vereceğim. Uygulama linki. Linki bastığınızda Telegram kanalımıza katılın arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram kanalımın linki olacak ve kendi hesabımın linki olacak. Bana da ulaşabilirsiniz. Çekebildiğiniz paraları hemen çekebiliriz arkadaşlar anında. Çekerim anında para IBAN falan Tosta'ya istediğiniz yere gönderebilirim paranızı. Şimdi arkadaşlar bastığımızda hemen giriş yap basıyorsunuz. Burada kayıt ol var arkadaşlar. Kayıt ola girdiğimizde burada telefon numarası istiyor. Bu bilgileri girip devam edeceğim ben arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımı aç dediğimizde burada güvenlik sorusu yazıyor. Buradan bir şeyler yazıp geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir şifre belirlemeyi istiyor. Şifreden sonra arkadaşlar cep telefonumuza kod gelecektir arkadaşlar. O kodu da giriyorum. Arkadaşlar belki ekranda gözükmez çünkü uygulama ekran almamıza izin vermiyor olabilir. Umarım anlaşılır olur. Şimdi bu kodu girdikten sonra telefon numarasına gelen kodu girdikten sonra bize davet kodu girmemizi isteyecek. Bakın şurada davet kodunuz var mı kısmına basıyorsunuz. Buraya davet kodunu gireceğiz arkadaşlar. Hemen Telegram'a dönüp şu kodu tıklıyorum. Kopyalanmış oluyor. Hemen ben açıklama kısmına vereceğim. İşlem başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra kimlik onayı yapmanız lazım. Şöyle bir banka hesabınızdan en az 1 TL yatırmanız lazım arkadaşlar. Yatırdıktan sonra hesabınız onaylanıyor ve 50 TL'niz gelmiş oluyor. Biraz zor, biraz uğraştırıcı olabilir. Değmez diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben yine de anlatmak istedim. Şurada kampanya kısmında da kendiniz yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.